Diyanet İşleri Türk İslam Birliği, hafızları desteklemek amacıyla Bir Hafız Yetiştiriyorum kampanyasını başlattı.
Kur'an'ın doğru okunması ve anlaşılmasına katkı sunmayı hedefleyen DİTİB, geçen yıl olduğu gibi bu yılda büyük ilgi beklenen bağış kampanyasını, Uluslararası Müslüman Topluluklarla Dayanışma Vakfı işbirliğiyle yürütüyor. DİTİB ve MÜSDAV işbirliğiyle başlatılan bağış kampanyası, İslam dininin doğru anlaşılıp yaşanması noktasında önemli bir konuma sahip hafızlık müessesesini ve nitelikli gençlerin desteklenmesini amaçlıyor. DİTİB, Bir Hafız Yetiştiriyorum kampanyası ile hafızlık öğrencilerine destek çağrısında bulundu. DİTİB, bir hafızlık öğrencisini desteklemek isteyen hayırseverlerin, bir on beş Ocak iki bin yirmi dört tarihleri arasında belirlenen hesaplara havale veya Paypal ile bağışı yapabileceklerini duyurdu. Bağışlar, öğrencinin hesabına eğitim bursu olarak aktarılacak ve bursların dağıtımında belirli kriterlere göre hareket edilecektir. Bu kriterler arasında depremzedeler, yetim veya öksüz çocuklar, şehit ve gazi çocukları, işsiz ailelerin çocukları, işi olmasına rağmen aile geliri düşük olanlar, aile geliri normal seviyede olmakla birlikte ailede okuyan çocuk sayısı fazla olanlar ve bulundukları şehir dışında hafızlık öğrenimi görenler gibi belirli ihtiyaç durumları yer almaktadır. Proje kapsamında, imkanlar elverdiğince en fazla sayıda hafıza ulaşılması hedeflenmektedir. Detaylı bilgiler için w w w nokta ditib nokta de ve w w w nokta hafiz nokta musdav nokta org nokta t r web siteleri ziyaret edilebilir. İletişim için sıfır yüz elli yedi üç yüz kırk üç doksan iki yüz elli dört numaralı WhatsApp hattı kullanılabilir.